Çok şükür her şey yolunda gitti.
Evet.
Kritika, yoksa nişanlına mesaj mı gönderiyorsun canım?
Hayır Bayan Arora, öyle bir şey yok. Sadece...
Anne ne yapıyorsun? Bırak gençler istediğini yapsın. Karışma onlara. Uğraşma da, tamam mı? Sen mesajını yaz tatlım.
Aynen. Hadi Akşay'a mesajını yaz, tamam mı?
Ruh.
Hayır. Ne oldu? Ben doğruyu söylüyorum. Neden kızdın? Kritika her gece onunla sohbet ediyor. Seni seviyorum dediğini duydum. Seni seviyorum Akşay.
Ona inanmayın, saçma sapan konuşuyor.
Hayır, doğruyu söylüyorum.
Ne yapıyorsun?
A- ama anne.
Seni asla bağışlamayacağım.
Ben ben sadece doğruyu söylüyorum.
Gel buraya, buraya gel.
Durun çocuklar. Dikkat edin, yaralanabilirsiniz. Gençleri anlamak çok zor.
Dürüst olmak gerekirse kızlar aileye neşe getirir. Kritika ve Preeta elbet bir gün evlenecekler. Evimizden maalesef uçup gidecekler. Biliyorsun, bir kızı doğduğu andan itibaren annesi büyütür. Zamanı gelince de evlendirir. Kızının bir gün mükemmel kocayı bulacağını hayal eder. Düşünsene ne güzel bir his kızının evlenip kocasının evine gitmesi. Kızının evlenmesi en mutlu gündür Raki. Bir yandan da kızının gittiğini görmek, yani onların da hayatını kurması lazım. Her zaman bizimle yaşayamazlar.
Evet, kesinlikle haklısınız Bayan Sarla. Bir annenin sevgisi çok fazladır. Maalesef dünya hayatı işte kelimelerle anlatılamıyor, değil mi? Her kız ailesinden ayrılıp kocasıyla evlenir ve hayat kurar, biliyorsun canım. Yakında Kritika evlenecek ve Akşay'ın evine gidecek. Preeta, Prithvi'nin evine ve Sherlin de bizim evimize neşe ve mutluluk katacak. Hiç mutlu olmadıkları kadar mutlu olacaklar Sarla. Şu an düşününce bile mutlu oluyorum. Önümüzde bir sürü düğün olacak. Çok heyecanlıyım. Ama sana ne söyleyeceğim Sarla? Prita'nın düğün tarihini belirlemeden önce benimle konuş. Onun düğününü kaçırmak istemiyorum.
Elbette, merak etme söyleriz canım. Ama ya Rişab'la Pirita'nın düğünü aynı gün olursa ne olur?
Bunun olacağını sanmıyorum. Ama Tanrı korusun böyle bir şey olursa onları aynı düğün salonunda evlendirebiliriz. Ne olacak ki?
Aynı mekan mı?
Evet.
Ama ya gelinler karışırsa? Bak, Prita'nın gelinim olmasını çok isterim ama Prithvi'nin annesi buna üzülebilir, öyle değil mi canım?
Hayır hayır, sadece şaka yapıyorum Bayan Raki.
Böyle bir şeyin olmaması için tarihleri iyi seçmeliyiz, tamam mı? Yoksa bu işin altından kalkamayız.
Evet efendim.
Evet e, tabii. E, bunu sonra konuşuruz anne.
Nasılsın Preeta? Her şey yolunda mı? Ruh halin nasıl? Aklın yerinde mi? Bak sakın bugün benimle kavga etme, olur mu?
Neden böyle bir şey yapayım ki? Beni umursamayan bir insan için üzülmenin ne anlamı var? Her neyse. Neden zamanını harcıyorsun Karan? Daha yeni el salladın o şımarık kız nerede? Yoksa kayıp mı ettin?
Oo. Şu. Anladım.
Ne anladın?
Sizlerin bu sorunu var işte.
Ne sorunu?
Kıskançlık. Kıskanıyorsun. Kıskanıyorsun Preeta.
Neden seni kıskanayım ben?
Çünkü o kıza gülerek el sallıyordum. Ama her zamanki gibi yanlış anladım çünkü aslında sana el sallıyordum. Sadece yanlış zamanda arkanı döndün, anladın mı? Sen etraftayken neden başka birine bakayım ha, söyler misin? Sence ben o kadar aptal mıyım Preeta, bir bak bakalım. Ha, şey yani benim demek istediğim, sen benim en iyi arkadaşımsın. Ve değil mi? Ah, tabii. Sen benim yanımdayken neden etrafa bak? Değil mi? Dinle. Aa, bence sen buradaki herkesten çok... Neyse boş ver. Hadi git.
Ah!
Aa, e, dinle bak.
Ne oldu?
Diyorum ki e, ben de
Sana yardım edeyim. Söyleyecek hiçbir şeyin yok. Ama beni hala bekletiyorsun. Kaybedecek zamanım yok. Anladın mı Karan? Git lütfen hadi. Oh.
selamıma cevap vermediğin için sana kızgınım. Tamam mı? Sen de bana kızdın. Peki seni öl. Ha? Ama unutma. Çok güzel görünüyorsun.
Ve her zamanki gibi muhteşemsin.
Herkes nerede? Benimle gelin, tören başlıyor.
Hadi çocuklar, ateşin etrafında dolaşma vakti. Bekarlar mutlulukları için dua edecek. Evliler de dua edecek. Hadi, hadi başlayın.
Sarla hadi gel de tepsileri dağıtalım.
Gel hadi.
Sherlin, hadi canım.
Tüm kalbinle dua et. Hı? Hadi.
Ateşin etrafında dönerken erkekler kızlara liderlik edecek, tamam mı? Tıpkı düğünümüzde yaptığınız gibi olacak. Damat el ele tutuşarak geline yol gösterecek. Düğünden hiçbir farkı yok. Hadi millet başlayın bakalım.
Sherlin Rişab'ı takip edecek. Prithvi törene başlayacak ve sonra Preeta Prithvi'yi takip edecek. Sonra Karan, Samir, Shristi, Kritika, ben ve Roh. Ama unutmayın, bekar olanların da ateşin etrafında yürümesi gerekiyor, tamam mı? Sadece doğru kişiyle yürüdüğünüzden emin olun, bu yeter. Sakın dua etmeyi de unutmayın. Ne de olsa bu töreni sizler için yapıyoruz. Tamam mı? Dikkatli olun. Sizin için buradayız. Her şeyi kusursuz yapalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.